Levent Aksin, Gaziantep firmasıyız. Gaziantep'ten İstanbul AYMOD Fuarı'na katılmaktayız. Bu sezonki fuarımız gayet güzel geçti, olumlu geçti, verimli geçti. Çok güzel misafirlerimiz oldu. Yaklaşık 16-17 yurt dışı bağlantıları yaptık, çok şükür. İnşallah bundan sonra İtalya Garda Fuarı'na katılacağız. Fas'ta bir fuarımız var, oraya katılacağız. Gayet ülkemiz adına, firmamız adına olumlu şeyler yapmak için mücadele ediyoruz. Tamamen natürel, içerisinde hiçbir kimyasal madde bulunmayan, bütün dünyadaki testlerden geçilebilecek bir kalitede ayakkabı üretiyoruz. Gerçekten ürettiğimiz ayakkabının kalitesiyle gurur duyuyoruz. Levent Aksin ayakkabıcı olarak. Arkadaki bu resim 1980, Gaziantep Sayacılık yaşım 19 yaşındayken çekmiş olduğum bir resim. Mesleğe, sektöre 74'te ben tanıştım bu meslekte. Sayacılıkla başladık. 87'de ayakkabı imalatına başladım. 2014'te deri taciriye işine başladım. 2018'de de dünyanın yaklaşık 20-25 ülkesine hazır ihracatımız var.